Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yeni konsept serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bayağı uzun bir zamandır bekletiyordum arkadaşlar bu seriyi. Supercell bu şekilde konseptlere telif atabiliyormuş. O yüzden ben de çok fazla atmak istemedim ama 1 Mayıs güncellemesi geliyor arkadaşlar ve bu güncellemede neler gelebilir? Bugün bunları sizlere derledim. Bayağı bir konsept var arkadaşlar. 15-20 tane yaklaşık konsept aldım. Instagram'da bulduklarımı aldım burada arkadaşlar. Yani bunların hepsi konsept, gelebilir de gelmeyebilir de abi. Daha fazla konsept serisinin devamının gelmesini istiyorsanız da like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman hemen hızlı bir şekilde videomuza geçelim.
Kankalar, videoya başlamadan önce lütfen 2 saniyenizi ayırarak videoya like atmayı ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz, iyi seyirler.
Evet arkadaşlar, ilk olarak birinci şahısta oynama diyor. Bu gelmez, yani %99 ihtimalle gelmez arkadaşlar bu. Biliyorsunuz ki 3D Brawl Stars diye bir şey vardı. Brawl Stars zaten 3D arkadaşlar ama daha değişik bir versiyonu vardı işte. Bu da birinci şahısta PUBG gibi bir şey olacak diyor. Bunun geleceğini hiç düşünmüyorum ama gelirse de güzel olur mu? Tabii ki olur da yani oyunun her şey değişir arkadaşlar. Oyun bildiğin PUBG gibi olur. O yüzden gelmesin. Buna ben 5 üzerinden 3 falan veriyorum yani. Daha sonrasında arkadaşlar bir kostüm var. Bu Supercell Make'den gelen bir kostüm. Bu kostümün adını bilmiyorum arkadaşlar ama Galactic Bee falan olabilir. Siz beğendiniz mi arkadaşlar ve ismi ne olabilir, yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ya da şöyle söyleyeyim. Uzay muhafızı Bee gibi bir şey olabilir arkadaşlar. Daha bayağı güzel yani. Bayağı güzel, 300 elmas falan olur. Ben bunu arkadaşlar 5 üzerinden 5 veriyorum. Gelirse çok güzel olur. Bir de Supercell Make arkadaşlar ama Supercell Make'ten gelen kostümler açıklandığı için bu gelmez muhtemelen. Daha sonrasında burada değişik bir Sandy daha var. Handland Sandy diyor. Bu da arkadaşlar başında değişik yeşil uzaylı gibi bir şey var. Bu da Sandy'nin diğer bir kostümü. Bu arada arkadaşlar ben bunların bazılarını YouTube Instagram'a atacağım. Instagram hesabımda Titan Oyuncu bir, gidip oradan daha detaylı bakabilirsiniz. Bu da arkadaşlar hani normal Sandy gibi ama başında yeşil bir uzaylı var. Güzel ama 80 taş falan olur gelirse. Çok da güzel değil. 5 üzerinden 3 veriyorum buna. Evet, şimdi başlarda kostümler var. Sonlara doğru arkadaşlar diğer konseptler, karakter konseptleri vesaire var arkadaşlar. Şimdi sırada Mecha Primo var. Mecha Primo arkadaşlar cidden benim en çok beğendiklerimden birisi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ayaklarında şöyle jetler var böyle, hani Hani böyle nasıl diyeyim arkadaşlar, böyle hani ultisini atlıyor ya. Atlarken güzel görünebilir arkadaşlar bu Mecha Primo. Bir de arkadaşlar bunun ücreti 300 elmas olmaz bence. Çünkü hani Primo'nun arkadaşlar normal yumruk animasyonu değişeceğini çok fazla düşünmüyorum. Zaten değişirse nasıl değişecek? Ultisinin animasyonu nasıl değişecek? Hani Primo'nun arkadaşlar ne ultisinin animasyonu değişebiliyor, ne normal animasyonu değişebiliyor. O yüzden 150 elmas olacağını düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bombası geliyor. Bu arada ben buna 5 üzerinden 4 veriyorum. Bombası da arkadaşlar bu. Yani Rosa'ya hiç benzemiyor. Şöyle söyleyeyim, Tara'ya benziyor daha çok ama bu da Primo'ya hiç benzemiyor ama bu da arkadaşlar Mecha Rosa. Gördüğünüz gibi bunun kalkanı bayağı beğendim ben. Böyle pembemsi mavimsi değişik bir kalkan. Rosa'nın da arkadaşlar yine vuruş animasyonları değişmez. 150 ya da 300 elmas olur diye düşünüyorum. 5 üzerinden 4 ya da 3 falan veriyorum buna da. Evet, daha sonrasında Leon'un kostümü var. Leon'un kostümünü arkadaşlar ben açıkça söylemek gerekirse bunu beğenmedim. Çünkü hani Leon'un kostümleri genel olarak hani hayvan kostümleri oluyor. Hani bu kalemun kıyafeti giyiyor. O bu kalemun kıyafeti değişiyor sürekli. Burada arkadaşlar bu kalemun kıyafetini değiştirip hani ne diyeyim böyle dalgıç kıyafeti mi, astronot kıyafeti mi, değişik bir şey giymiş arkadaşlar. Açıkçası ben çok fazla beğenmedim. 5 üzerinden 1 falan veriyorum, 2 falan veriyorum yani. Siz beğendiniz mi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Daha sonrasında arkadaşlar kostümlere devam ediyoruz. Pac-Man var burada. Pac-Man Tribute diye bir şey var. Bunu da muhtemelen arkadaşlar Pac-Man değil de ya Pac-Man kostümünün geleceğini düşünmüyorum. Çünkü hani ne bileyim başka bir oyunda başka bir oyunun reklamını yapmak ne kadar mantıklı olur bilmiyorum ama hani gelirse de arkadaşlar çok tatlı olur açıkçası ama geleceğini pek düşünmüyorum. Zaten oyun nostaljik bir oyun ama gelirse de gelebilir. Burada arkadaşlar dinozor yani ayı yerine dinozor değişik bir şey tercih edilmiş Nita'da. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Nita'nın başlığı da çok güzel. Bir şey dinozor başlığı giymiş, şapkası giymiş. Burada da arkadaşlar ayı yerine değişik ejderhamsı, dinozorumsu, ayımsı karışık bir şey var. Hatta boğamsı karışık bir şey var. Çünkü burunda arkadaşlar şey var. Güzel olmuş yani. Ben buna arkadaşlar bunlara bilmiyorum. Buna ben 5 üzerinden 3 veririm ama hani geleceğine de çok fazla düşünmüyorum. Adı ne olur bilmiyorum. Yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Yaratıcı arkadaşlar varsa Dinozor Nita ya da ne bileyim yani Dino Nita olabilir. Değişik şeyler olabilir. Bu arkadaşlar egg kostümleri var ya, onlardan Egg Bull. Daha sonrasında evet burada bayağı kostüm varmış lan burada. Şifacı B var arkadaşlar. Şifacı B'nin geleceğini düşünmüyorum.
Arısını koymamışlar buraya. Şifacı. Aa pardon lan, bu Bea değilmiş. <laughs> Jackie'ymiş arkadaşlar, pardon. Oğlum ben nasıl Bea'ye benzettim lan ben bunu? Harbiden şu an hiç fark etmedim. Bea'ye benziyor. Neyse arkadaşlar. Jackie şifacı Jackie'ymiş. Güzelmiş bu da. Ama nasıl olacak şimdi bu şifacı Jackie? Abi saçma yani, ben bunu beğenmedim. Evet, burada Ice P var. Ice P çok güzel arkadaşlar ama elindeki bavulu nerede onu göremedim ben. Ice P'ni ben bayağı beğendim. Zaten Mr. P'nin adam akıllı kostüm yok. Ajan P kostüm var. Ice P gelirse çok güzel olur. 5 üzerinden 5 veriyorum. Şu mükemmelliyetçi bak abi, şuna bak. Şu yardımcıları var ya, o bile mükemmel, küçücük gübreye benziyor ama neyse. Evet, şimdi arkadaşlar diğer konseptlere geçebiliriz. Arkadaşlar sıradaki konseptimiz yeni kazanma ekranı. Ben bunu çok sevdim. Yani arka plan böyle hani maçın ekranı olursa çok daha güzel olacağını düşünüyorum. Gördüğünüz gibi sadece arkadaşlar yenilenen işte kazanma ya da kaybetme ekranı, buna ne denir bilmiyorum arkadaşlar. Skor ekranı gibi bir şey. Burada arkadaşlar bakın istatistikler de yazıyor. Şurada skor yani gol, kaç tane gol attığını yazıyor mesela. Herkese özel bir ekran olacak arkadaşlar. Ya da arkadaşlar damage token diyor. Damage output diyor. Onların ne olduğunu anlamadım. Kills diyor arkadaşlar. 21 kill mesela yanında kral tacı var. En çok kill alan sen misin de 21 kill nasıl alacak bilmiyorum. 3 kişi 21, herkesi 7'şer kere öldürmesi gerekiyor da çok zor bir şey ama gördüğünüz gibi arkadaşlar ben bunu çok beğendim. Sadece tek bir şey eksik. Karakterlerin altında işte kaçıncı seviye oldukları ya da isimleri yazmıyor. Ben bunu arkadaşlar geleceğini düşünmüyorum. Yani Brawl Stars öyle çok büyük şeyler getirmiyor. Mesela hani kutuların yerini değiştirmez Brawl Stars arkadaşlar. Kutular her zaman için sol alt köşede durur. Yani o büyük şeyleri değiştireceğini çok fazla düşünmüyorum ama hani gelirse güzel olur. Çok çok güzel olur. Arka ekran böyle hafif sansürlü bir şekilde güzel. 5 üzerinden 5 veriyorum. Bu 15.000 kupada olacak bir şey. Supercell bunu açıkladı arkadaşlar. 15.000 kupaya özel bir şey gelmeyecek. Yani en azından şimdilik bir şey gelmeyecek. Zaten eski tasarım 150 altın var şurada gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar random skin, köpek balığı Leon'un kostümünü koymuşlar. Bu gelmez yani, öyle söyleyeyim. Random kostüm diye bir şey gelmez. 15.000 kupa eğer özel bir şey gelirse, özel bir kutu ya da özel bir karakter, ne bileyim kupalı karakteri yani 11. kupalı karakteri 15.000 kupada falan değişik şeyler olabilir. Olmayabilir. Bakacağız abi ne gelecek. Arkadaşlar benim en çok ama en çok beğendiğim şey, ama dediğim gibi Supercell böyle büyük şeyler getirmiyor arkadaşlar oyuna. En fazla işte bir karakterin görünümünü değiştiriyor. Pam'in görünümünü değişti bu arada biliyorsunuz ki.
Ve arkadaşlar Shelly mesela Yıldız Shelly kostümü ya da Jessie'nin Şövalye Jessie, işte Poco'nun o işte Korsan Poco, Rico'nun Ricochet, Bibi'nin Kahraman Bibi ve Crow'un da Mecha Crow kostümleri ana ekranda ya da dostluk maçı ekranlarında da değişeceğini burada gösteriyor. Ha, bütün karakterlere özel tasarlamaları çok zor ama hani fan yapımı şeyler olabilir. Onları direkt koyabilir ama bunların geleceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Çok da fazla. Gelirse çok güzel olur. Kostümler değerlenir. Bu bir. İkinci olarak yeni ikonlar gelir. Hani yeni ikonlar, yeni kostüm aldığın zaman yeni ikonlar da kazanırsın abi. Çok güzel olur. 5 üzerinden 6 veriyorum ama geleceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Evet, burada Sports diye bir karakter var. Brawler Concept diyor. Burada arkadaşlar bir şifacı karakter. Ben bu karaktere bayıldım. Bu karakter gelirse nasıl olur arkadaşlar? Hani Poco Pam ve bir Sports diye bir karakter olur ve ben bunun kesinlikle gizemli, gizemli olmaz da yani bir sürü gizemli karakter var. Destansı falan olacağını düşünüyorum ya da süper enderlik bir tipi de var ama arkadaşlar elindeki mantarlar arkadaşlar bir düşmana attığı zaman keskin nişancı gibi uzak bir menzili var bu karakterin ve arkadaşlar o bölgedeki hem takım arkadaşlarını iyileştiriyor hem de düşmanlara zehirliyor arkadaşlar. O bölgede mantarlar çıkıyor. Hani küçük bir bölge düşünün. O bölgede mantarlar çıkıyor. O bölgede hem işte düşmanlara damage hem de arkadaşlar kendi takım arkadaşlarına şifacı mantarlar çıkarıyor. Oyunda biliyorsunuz zaten bin bin iyileştiren bir şifa mantarı var. Bu da arkadaş onun gibi bir şey. Ultisine de muhtemelen yine o şifa mantarlarını böyle büyük bir etrafın, hani Jackie'nin ultisi gibi bir etrafa mantarlar çıkarır. Orada arkadaşlar takım arkadaşlarını vesaire iyileştirir. Ve bu da son konseptimiz. Bu kesinlikle gelmez. Bu arada ben bu karakteri 5 üzerinden 5 veriyorum. Kesinlikle gelmez. İşte Poco'nun gitarı, Mortis'in küreği gibi değişik şeyler ya da ikonlar vesaire vesaire. Bunların geleceğini düşünmüyorum ama yine de aldım. Belki siz beğenirsiniz ya arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar arkadaşlar çok saçma şeyler. Ama güzel duruyor mu? Evet, güzel duruyor arkadaşlar görsel olarak. Neyse, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Konsept serimizin ikincisinin gelmesini istiyorsanız bu videoyu kesinlikle artı 250 like bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay. Çık lan artık videodan.